Selam. Bir ofis gününde neler yapıyorum içerikli bir video çekmek istedim. Müsait olduğum anlarda, kalabalık olmadığında böyle bir videolar çekmek istiyorum. Ve sizinle bir günde neler yaptığımı göstermek istiyorum. Şu an saat on. Bunu akşama kadar çekmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Öpüyorum. Hemen daha kimse yokken hızlıca bir masamı toparlayacağım. Daha sonra bir çay koyacağım. Sonra faturaları, gelenleri gidenleri kontrol edeceğim. Hemen başlayalım. Bakalım. Bu çekmecede böyle şeyler duruyor. Zımba, işte kalem falan filan duruyor. Hemen şöyle bir iki bir şey dökülmüştü. Onları sileyim. Bu arada kahvaltımı yaptım. Kahvaltımın fotoğrafını ekleyeyim aslında. Çok tatlı bir şey hazırladım. Sabah üşenmedim. Hemen hızlıca bir çay koyuyorum. üç kaşık. İşte. Elim bu kadar büyük değil. Kamera yakın olduğu için değil. Hemen bir alerji yapım vardı. Onu atıyorum. Yapma. Çünkü atmadığımda baş ağrısı, burun kaşıntısı, kulak kaşıntısı hepsi oluyor. Şimdi hemen şuradan e, bugün yapacaklarımı not alacağım. Ya aslında ajandam da var ama bu şey aldıktan sonra, tablet aldıktan sonra kullanmaya hevesleniyorum anlayacağınız. Gün içinde yapacaklarımı buraya not alacağım. Ya bakın mesela şöyle aldığım notları göstereyim. Şimdi Alperen yok. kırk iki gün görüşmeyecektik. Bunu hiç çizmemişim bu arada. yirmi birinde gitmişti. Bugün yirmi dokuzu. Şu gün gelecek. Neyse. Daha sonra işte gelir gider hesaplarım, eksikler, işbirlikleri falan filan notlarım, içerik çekerken konuşacağım cümleler hepsini buraya yazıyorum. Şimdi buraya bugün yapacaklarımı yazacağım. Bu arada yeni YouTube videom kanalımda, onu da size şöyle göstereyim. Videolar. Aslında gece yüklendi ama bu şeyde kalmış. dört saat önce yüklendi ama ben herkese açmayı unutmuşum.
Öncelikle yüzümü
Daha az önce açtım.
nemlendiricimi sürerek videoya başlıyorum.
Nasıl influencer oldum? Nasıl influencer olunur?
Ben nasıl influencer olmaya karar verdim?
Burada makyaj yaparken anlattığım bir video var.
Yaklaşık bir buçuk yıl önce.
Bunu bence izleyin. Çünkü benim için nasıl ilerledi süreç onu gösteriyorum size. Şu iPad aldığım video da biraz izlendi.
Herkese merhaba. Hepiniz YouTube
Güzel yorumlar var. Yani şöyle ya, gerçekten eski YouTube kanalımı çok özlüyorum. Çünkü aktif bir kitlem vardı. Yani beğeni sayılarım iyiydi. Ee, yorumlar iyiydi ve sürekli videolarımı takip eden kitleler vardı. Mesela attım, iki gün sonra bir daha attım, tekrar o videoyu izliyor. Üç gün sonra bir daha videolarımı izliyor falan. Çok iyiydi. Özlüyorum gerçekten bu dönemleri. Neyse, tekrar başarabiliriz diye düşünüyorum.
Hızlıdan bir kahve. Kahve içelim, kendimize gelelim. Öğleden sonranın kahvesi. Ben bu saatlerde kahve içmeyi çok seviyorum. Şu an dükkanda tek başımayım. Hemen suyumuzdan da koyalım. Aralarda o kadar çok şey oldu ki, o kadar çok şey yaptım ki çekemedim. Nasıl çekeceğim ki? O an bir iş oluyor mesela. Çekemiyorsun. Diğer iki tane dükkan var. Oraya gidiyorum. Orada işlerim oluyor. Çekemiyorum. İşte en soft, en kolay hali, en yalın halini çekiyorum şu anda işin. Şöyle ben bu kahveyi bir kaynatayım, geleyim. Bir, ay dur. Şöyle bir kahve saati. Bitter çikolata, sade kahve. Hello, sabah dokuzda başlattığım videonun, aslında dokuz, dokuzda başlattım. Ee, mesaimin bitmesine son bir saat kaldı ve gerçekten eve gidip duş almak istiyorum. Yatmak istiyorum. Ee, o şekilde. Şimdi son birkaç işim kaldı. Ona gideceğim. Dışarıda inşaat sesleri var. Belki bu kısma, e, çalışırkenki kısma şarkı ekleyebilirim. Çünkü kepçe geçiyor, forklift geçiyor. Her şey geçiyor yani. O yüzden bu kısma şarkı ekleyebilirim. Ay, ay. Yani yarın yapacak işlerim de var. Onları da not aldım. Gelecek ürünler var, malzemeler var. Yani bilmiyorum. Instagram bir Reels attım gün içinde. otuz bin yirmi bin izlenen video iki binde kaldı. Şok. Nazarlara geldim, nazarlara. Ne yapsam bilmiyorum bu konu hakkında. Bir hayrına Instagram'a girip son videomu beğenebilir misiniz lütfen? Böyle olmaz. Böyle ilerleyemeyiz. Olmaz.
Ben şimdi biraz daha çalışayım. Daha sonra videoyu kapatayım. Çünkü eve gidince video çekecek halim olmayacak büyük ihtimalle. Zaten bir tane işbirliği videosu çekmem gerekiyor. Arkadaşlar saat altı. Ee, az sonra altı altı buçuk arası buraları kapatıp çıkacağım. Biraz yorucu bir gündü ama çok yorucu bir gün değildi. Çok daha yorucu günler oluyor. Yani bu kadar öyle aktif bir gün değildi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Aslında bir hafta sonunda böyle başka şeyler de çekmek istiyorum. Yarın çarşamba. Hafta çabuk geçiyor zaten çok şükür. Ee, Pazar günü güzel bir vlog çekmek istiyorum. Böyle deyip deyip gerçekten temizlik falan yaparsam çok üzülürüm pazar günü. Neyse, hepinizi öpüyorum. Arkadaki gürültüler için kusura bakmayın diyeceğim. Motor da geçti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi.